Sosyal dünyamızı algılamak. Sosyal dünyamızı algılarken peşin yargılar, ön yargılar elde ettiğimiz yeni bilgileri çok ciddi oranda etkilemektedir. Peşin yargı ve ön yargı kavramları çok ilgimi çekiyor. O yüzden bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sosyal psikoloji içerisinde ele alacağız bunları. Neden bu konuya çok değinmek istiyorum? Çünkü doğrulara, gerçeklere ulaşabilmenin tek yolu peşin yargılarımızı ve ön yargılarımızı fark edebilmekte. İnsan zihninin elde ettiği bilgiyi nasıl işlediğine, nasıl yorumladığına dikkat etmemiz, bu durumu iyi bilmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hiç farkında olmadan, fark etmeden bir sürü şeyin etkisinde kalıyor ve ona göre davranıyoruz. Buna tetikleme diyoruz aslında sosyal psikolojide. Yani bazı bilgiler bizim işimize yaramasa da algıladığımız an onunla bağlantılı ve ilişkili başka bilgileri tetikleyip davranışlarımızı ciddi oranda etkileyebiliyor. Hatta istemediğimiz yönde bile. John Buck ve meslektaşları bin dokuz yüz doksan altıda bir deney yaptılar. Bir grup insana dediler ki belli bir mesafeden asansöre doğru yürürken dilinizle yaşlı, bilge ve emekli kelimelerini söyleyip durun dediler. Yürüyorsunuz. Yaşlı, bilge, emekli. Bu kelimeleri söyleyip duruyorsunuz ve yürüyorsunuz aynı zamanda. Şunu fark etti araştırmacılar. Bu kelimeleri söyleyen insanlar söylemeyenlere göre daha yavaş yürüyorlardı. Neden? Ne alakası var? Çünkü kullandığımız kelimeler, yaşlı, emekli, bu bilgiler zihnimizdeki başka şeylerle eşleşiyordu. Onlarla ilişkilendiriliyordu. Yani yaşlı insanın yavaş yürümesi, yavaş konuşması, emekli insanın yaşlı olması, bilge insanların genelde yaşının büyük olması. Bu bilgiler zihnimizde başka şeylerle ilişkilendirildi ve o an yaşlıymışız gibi davranmaya başladık. Yaşlıymışız gibi yavaş yürümeye başlıyoruz. Ve bunun farkında bile olmuyoruz. İşin garip tarafı burası. Yani tamam yavaş yürüdük falan ama bunun farkında değiliz. Peki başka nelerin farkında değiliz acaba? Düşüncelerimiz ve davranışlarımız çoğunlukla farkına varmadığımız şeyler tarafından etkilenir. Üstü kapalı bir biçimde. Fark etmeyiz bile onu. Ama bizi etkilemeye devam eder. iki bin beş yılında yapılan bir çalışmada bir temizlik ürününün kokusuna maruz kalan öğrencilerin temizlikle alakalı kavramlara daha hızlı yanıtlar verdikleri görüldü. Üstelik bu kişilere anıları sorulduğunda temizlikle alakalı anılarından daha çok bahsetmeye başladılar diğer gruba göre. Temizlik ürününün kokusuna maruz bırakılmayan grupta bunlar görülmüyorken ürüne maruz kalan kişilerde bu görüldü.
Üstelik temizlik ürününün kokusuna maruz kaldığınızda daha temiz olmaya da çalışıyorsunuz. Sadece bir kokudan dolayı. Bununla alakalı da bir çalışma, bir deney yapılmıştı. Lise koridorlarında öğrenciler yerlere çöp atardı. Çöp atmamaları için uzmanlar bir şeyler yapmaya karar verdiler. Acaba ne yapabiliriz? Çünkü cezaydı, söylemekti, açıklamaktı, kısıtlamaktı, bunlar işe yaramıyor. Koridorlara öğrenciler çıkmadan önce bir temizlik ürünü kokusu bırakıyorlar. Sadece koku, bakın, orayı temizlemiyorlar. Teneffüse çıkan çocuklar koridora gittiği zaman temizlik ürününün kokusunu aldığı an burası yeni temizlenmiş, yeni temizlenen bir yere çöp atılmaz gibi bir mesajı algıladıkları için çok çok daha az çöp atan öğrencilere rastlıyorlar. Yani sadece bir koku öğrencilere hiçbir şey söylemeden onların davranışlarını değiştirmelerine sebep oldu. Peki hayatımızda başka nelerin etkisinde kalıp davranış ve düşüncelerimiz değişiyor acaba? Bu tarz deneylere ipucu deneyleri deniyor genelde ve bu ipucu deneyleri sadece deney ortamlarında olmaz, gündelik yaşantınızda bile olur. Örneğin korku filmi izliyorsunuz. Korku filmi izlediğiniz için şömineden gelen sesin yabancı bir insanın orada olduğuna yormaya başlıyorsunuz. Yani ufak ipuçlarını beyin eldeki o anki bilgilere dayalı olarak farklı yorumlamaya başlıyor. Mesela normalde korku filmi izlemediğinizde kapıdan ses gelirse rüzgar çarptı herhalde diyorsunuz. Ama korku filmi izlediğinizde biri mi geldi diye düşünmeye başlıyorsunuz. Yani bazı bilgiler ilişkilendiriliyor zihnimizde ve başka şeyler öncelikli hale geliyor. Yabancı bir insan evimde olabilir mi demeye başlıyoruz. Bunu tetikleyen ne oldu? Korku filmi izledik. Ondan önce belki başka bir şey yaptık. Ondan önce belki başka bir şey yaptık. Yani gün içindeki davranışlarınızın sebebi belki de siz değilsiniz. O andan beş dakika önce yaşadığınız bir olay belki. Sizi karşıma alsam, depresifleştirsem, kötü anılarınızı hatırlatsam, işte başınıza gelebilecek kötü şeylerden bahsetsem, ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılardan falan üç beş kötü haber göstersem, biraz depresif bir hale soksam sizi ve sonra geçmişinizden bazı anıları anlatmanızı istesem rastgele. Anlatacağınız anıların daha çok depresif anılar, kötü anılar olduğunu diğer insanlara göre, depresif hale girmeyen insanlara göre daha kötü anılardan bahsetme olasılığınız daha yüksek. Ve yine diğer insanlarla karşılaştırdığımızda sizi iyi ve mutlu bir hale sokarsam ve anılarınızı anlatın dersem daha mutlu anılarınızı hatırlayacaksınız. Aynı şekilde geleceği düşünseniz desem, olumsuz haberlere, depresif duruma maruz kaldığınız için geleceği karanlık görürken iyi haberlere, mutlu bir atmosfere sahipseniz parlak bir geleceği düşlemeye, düşünmeye başlıyorsunuz. O kadar çok şey algılarımızı değiştiriyor ki mesela psikolojik rahatsızlıkları öğrenince o psikolojik rahatsızlıkların sizde olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Normalde onları duymasanız, öğrenmeseniz, okumasanız böyle bir şey düşünmeyeceksiniz belki de.
Özellikle psikoloji öğrencilerinde bu çok olur. Patoloji derslerinden sonra hepsi kendine birkaç tane tanı koymaya başlar. Bende sanırım şu var, sanırım bu var, sanırım bu var. Tam beni tarif ediyor bu demeye başlarız. Ki ben kendim de YouTube videolarında patolojiden bahsederken, yani psikolojik bozukluklardan bahsederken tam da beni anlattın falan diye yorumlar geliyor bazen. Her ne kadar ön yargılarımız, mantık hatalarımız olsa da çoğu zaman da doğruyuz aslında. Yani bu tarz şeyler bizi sürekli yanlışa sürüklüyor demiyorum, böyle bir anlam çıkmasın. Çoğu zaman da doğruyuz. Yani yeni tanıştığınız birini tanımaya çalışırken ilk izlenimleriniz çoğunlukla doğru çıkıyor. Yanlış çıkmıyor aslında. Yani bu konuda araştırmalar en azından böyle söylüyor. Genelde doğru çıkıyoruz ancak yanlış da olabilir. Hala ön yargılı davranıyor olabiliriz deniyor. Neden? Şöyle bir örnek, basit bir örnek. İşte iki tane Gaziantep'li arkadaşınız oldu. İkisi de melek gibi. Çok sevdiniz, çok samimi oldunuz. Bir üçüncü tanımadığınız Gaziantep'li birini duyduğunuz zaman onun da iyi olabileceğini düşünürsünüz. Çünkü beyniniz Gaziantep'li olanları böyle kodlamıştır ve önceki bilgisine dayanarak onun da iyi olabileceğini düşünür. Aynı şekilde Maraşlılar kötüdür diye düşünüyorsanız Maraşlı biriyle tanıştığınızda onun kötü olabileceğini ister istemez düşünürsünüz. Bu ön yargıdır. Bu oldukça olağandır da. Beynimiz böyle çalışır çünkü. Ön yargılı yaşamaya çalışır. Çünkü ön yargı işlevseldir. Olaylara bakış açımızın farklı olması da bir önemli etken. Yani içinde bulunduğunuz grup, ideolojik fikirler, siyasi partiler, inançlar, dinler, bunların hepsi hala yaklaşımlarınızı, davranışlarınızı ve düşüncelerinizi etkilemeye devam ediyor. Mesela bir terörist lideri, bir örgüt lideri kişisine bu adam sıradan bir insan dediğinizde o örgüte mensup teröristler sizin bu ifadenizi hakaret gibi algılarken örgüte mensup olmayanlar, o örgütün terörist bir örgüt olduğunu kabul edenler ise terör örgütü liderini övdüğünüzü söyleyebilir. Bakın bir taraftan hakaret gibi algılanma varken bir taraftan o kişiyi övdüğünüz söyleniliyor. Aynı şey. Bu adam sıradan bir insan. Aynı cümle iki tarafta farklı şey söylüyor. Din, bilim ve siyasette yoruma açık her ifadede tartışmaların bu kadar alevlenmesinin sebebi de bu. Aynı şeye bakıp farklı şeyleri görmemiz. Çünkü yoruma açık şeyler bunlar. Yoruma açık alanlar kaldığı zaman tarafgirlik başlıyor. Tarafgirliğin de sebebine önceki, önceden edinmiş olduğumuz bilgiler, ön yargılar, peşin yargılar, temel inançlarımız. Bunlar bizi etkiliyor aslında.
Aynı şeye bakıp farklı yorumlarda bulunuyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bir deney yapılıyor. Bir öğrenci grubu alınıyor. Tabii bu öğrenci grubunun yarısı idam cezasını destekleyen kişilerden oluşuyor. Yarısı idam cezasına karşı çıkan öğrencilerden oluşuyor. Sonra bu öğrencilere iki tane akademik çalışma veriliyor. Bu iki akademik çalışmanın birisi idamı desteklerken, idamın caydırıcılığından falan bahsederken, diğer çalışma idam cezasının topluma vereceği zarardan ve asla caydırıcı olmamasından, suçları asla önlemeyeceğinden falan bahsediyor. İki çalışma iki gruba da veriliyor. İdam cezasını destekleyenler idam cezasını destekleyen çalışmayı alıp diğerini eleştiriyor. Aynı şekilde idam cezasına karşı çıkanlar idam cezasına karşı çıkan çalışmayı alıyor, kabul ediyor, diğer çalışmayı ise eleştirmeye başlıyor. Bakın, çalışmayı bilimsel olarak incelemiyorlar bile. Sadece kendi görüşlerini destekledikleri için kabul ediyorlar. Üstelik diğer çalışmayı da ağır bir şekilde eleştiriyorlar. Diğer çalışmanın sunduğu verilere, diğer çalışmanın sonuçlarına, metot kısmına, bilimselliğine, gerçekliğine bakmıyorlar. Çünkü o çalışma fikirlerine aykırı bir çalışmaydı. Ve biz bunu gün içinde çok fazla yapıyoruz. Fikirlerimize aykırı şeyleri dinlemeyip bize uygun kanalları, gazeteleri, haberleri, insanları dinlemeye, onlarla beraber olmaya çalışıyoruz. Bizden olanla beraber olmaya çalışıyoruz sürekli. Ve bu da dışarıya karşı hoşgörümüzü azaltabiliyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ekranda gördüğünüz kişinin resmi iki grup öğrenciye gösteriliyor. Ama bir gruba deniliyor ki bu gördüğünüz adam bir Gestapo lideri, bir suç örgütü lideri, bir terörist falan, bir psikopat falan deniyor. Diğer gruba da deniyor ki ya bu adam çok yardımsever biri. İşte Nazilerden kaçan Yahudilere yardım eden, el uzatan, aşırı yardımsever, nazik bir insan. Aynı fotoğraf bakın. Ekranda gördüğünüz fotoğraf. Hatta bunu siz de kendiniz düşünün. Öğrencilere diyorlar ki bu fotoğraftaki kişi sizce hangi duyguyu yansıtıyor? Fotoğraftaki kişinin bir terör örgütü lideri, bir suç örgütü lideri, bir terörist, bir psikopat olduğunu söylediğiniz öğrenci grubu fotoğrafa bakıp bu kişinin acımasız olduğunu söylüyorlar. Yani şu anki gösterdiği bu yüz ifadesi onun acımasız olduğunu yansıtıyor demişlerdi. Diğer öğrenci grubu ise baksana adam ne kadar mütevazi duruyor demeye başlamışlardı. Çünkü onlara verdiğiniz ön bilgi yardımsever olduğu yönündeydi. Diğerlerine verdiğiniz ön bilgi terör örgütü lideri, psikopat, sapık, cani, katil gibi sıfatlardı. Dolayısıyla onlar aynı fotoğrafa bakıp acımasız derken diğer grup onu merhametli olarak tanımlamıştı. Bakın aynı fotoğraf. Daha önce verdiğim örnekte de aynı örnekti, aynı cümleydi, aynı kelimelerdi ama insanlar farklı yorumlar yüklediler. Bu etkiye de Kuleçov etkisi dendi. Bu Rus film yönetmeni, adı da Kuleçov, bu olguyu çok güzel göstermişti. Bir aktörün İfadesiz yüzünün olduğu üç ayrı filmi öncesinde farklı sahneler göstererek insanlara izletti. Mesela ifadesiz bir yüzün olduğu, bir adamın yüzünün olduğu, bir aktörün yüzünün olduğu bir sahnenin öncesinde farklı farklı şeyler izletilecek. Bir tanesinde ölü bir kadın var, daha sonra ifadesiz bir yüz var. Bir diğer filmde bir çorba var ve bir insan var. Yine aynı insan bu arada, ifadesiz. Bir diğerinde ise oynayan küçük bir kız var ve arkasında yine aynı ifadesiz aktörün yüzü var. Bu üçü de insanlara soruluyor. Bu insanın yüz ifadesi size neyi anlatıyor? Ölü kadından sonra gelen sahneyi insanlar üzgün olarak betimledi. Çorbadan sonra gelen sahneyi insanlar düşünceli olarak betimledi. Bir kızın oynadığı, bir çocuğun oynadığı sahneden sonra gelen yüz ifadesini ise mutlu olarak tanımladılar. Bakın aynı ifadesiz yüzler ama öncesinde verilen sahnelerden dolayı insanlar farklı yorumlarda bulundu. Dolayısıyla biz farkında olmadan birçok şey düşünce ve davranışlarımızı etkilemeye devam ediyor. Peki bu noktada ne yapabiliriz? Yani ne yapmalıyız? Sadece etraftan aldığımız bilgiler değil, bizim de bilgi olarak sunduğumuz ifadeler geri olarak bize dönebiliyor. Bununla alakalı da yapılan çalışmalar gösterdi ki mesela ben sürekli etrafta size başkaları hakkında yorumlar yapsam ve yorumlarım şu şekilde olsa. İşte Ahmet çok dedikoducu, Ayşe hep fitne fesat, işte şu da dedikoducu, bu da dedikoducu. Dedikoducu kelimesi fitne fesatçı ya da başka olumsuz kelimeler de olabilir. Ne kadar kullanıyorsam sizin zihniniz kullandığım bu ifadeleri bana yakıştırmaya başlıyor. Yani bunu söyleyen kişi başkası için söylese de sizin zihniniz elinizde olmadan bu ifadeleri bana da yakıştırıyor. Yani ben de dedikoducu, fitne fesatçı olmaya başlıyorum sizin beyniniz tarafından. Siz bu durumun farkında değilsiniz ama zaman içerisinde benim de öyle olduğumu düşünmeye başlayacaksınız. Tam tersini düşünün. Sürekli insanlar hakkında güzel yorumlar yapıyorum. Ne kadar güzel, ne kadar şık giyinmiş, ne kadar iyi bir insan, ne kadar cömert bir insan, ne kadar yardımsever falan. Bütün insanları böyle betimlediğimi düşünün. Bir süre sonra karşımdaki insan olarak siz beni böyle betimlemeye başlayacaksınız. Beyniniz benim başkaları hakkında söylediğim ifadeleri kendim için söylüyormuşum gibi algılayacak ve o ifadeleri bana yakıştırmaya başlayacaksınız. Buna da dikkat edin mesela. O yüzden başkalarını eleştirirken söylediğiniz ifadelere dikkat edin. Hani kötü söz döner sahibini bulur diyorlar ya, bu çok gerçek bir şey. Araştırmalar şu an bunu gösteriyor. Kullandığınız kötü sözler gerçekten dönüp sizi buluyor. Çalışma yapanlar ise Carlston ve Skowronski iki bin beş yılında. Sözün özü, sosyal dünyamızı kendi değerlerimizin, düşüncelerimizin ve tutumlarımızın çerçevesinden görürüz. Ön bilgilerimiz, ön yargılarımız, peşin yargılarımız bizi oldukça etkiler. Tamamıyla bizi başka bir insan haline getirebilir. Dolayısıyla medyadan, diğer insanlardan aldığımız haberlerin, bilgilerin bizi ne derecede etkilediğine dikkat ederek, bu bilgilerin gerçekçi olup olmadığına dikkat ederek, acaba gelen bilgi sadece bende var olan bilgiyle eşleştiği için mi kabul ediyorum, gerçek olduğu için mi kabul ediyorum? Ya da eşleşmediği için red mi ediyorum onu? Çünkü bende böyle bir bilgi yok. İnsan beyni yeni bilgiyi kabul ederken bile eski bilgiyle kıyaslar. Eski bilginin doğrultusunda ise kabul etme ihtimali daha yüksektir. Ancak eski bilgiye ters ise reddetme ihtimali daha yüksek olabiliyor. Var olan bilgiye güvenmeyi daha çok seviyoruz. Umarım bu söylediklerim hayatınız içinde işinize yarar. Ben sosyal psikolojinin kendi kişisel hayatımda çok fazla işime yaradığını düşünüyorum. Sadece faydacı bir şekilde bakmayın tabii ki buna. Kişinin kendini tanıması bile en büyük hazlardan biri. Konuyla alakalı sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.